Merhaba arkadaşlar, bu videoya Xiaomi Redmi 9C akıllı telefonun incelemesini yapacağız. Öncelikle kurulumunu yapalım. Daha sonra ise özelliklerinden bahsedeceğim. Bendeki 64 GB olan versiyonu. Zaten burada ekranı açarken özelliklerinden bahsetmiş. 13 megapiksel üçlü kamera sistemi. Aynı zamanda 5 megapiksellik ön kamera. 6.53 inç HD Plus AMOLED ekran. 5000 mAh batarya. Tabii ki bu batarya hızlı batarya değil arkadaşlar. Normal standart batarya ile geliyor. 5 wattlık. İşlemci olarak da MediaTek Helio G35 2.3 GHz'lik bir işlemci var. Şöyle telefonun biraz arka tarafını göstereyim. Şu şekilde yanlardan göstereyim arkadaşlar. Tabii ki şarj girişi arkadaşlar gördüğünüz gibi USB Type-C değil, eski şarj girişi olan micro USB şarj girişli. Şurada bir mikrofon yer alıyor. Burada ise bir hoparlör, tekli bir hoparlör. Yan tarafa baktığımızda ise arkadaşlar ses açma, yükseltme, kapama, telefon açma tuşu. Burada da bir sim girişi yer alıyor. Ön tarafa baktığımızda ise 3.5 milimlik bir kulaklık jack girişi yer alıyor. Bu şekilde arkada da bir parmak izi okuyucusu var. Yani bir giriş seviyesindeki bir telefon için bence gayet iyi. Hemen bir telefonu açalım. Telefon açıldı. Şu ekran koruyucunu kaldırayım. Ekran 6.53 IPS LCD bir ekran var. 720'ye 1600 HD Plus bir ekran yer alıyor. 269 piksel yoğunluğu yer alıyor. 60 Hz ekran yenileme hızı var. Yine ekran koruyucu olarak herhangi bir gelirken de Mi arayüzü 12 ile geliyor. Şu şekilde hemen kuralım telefonu. Bunu da atlayalım. Bir internete bağlatayım. Evet, kurulumu yaptım. Son Google'u da atlayalım. Ekran gelsin. Bunu da atlıyoruz. Şimdi bir parmak izleyicisinin parmak izine bakalım. Ekleyelim parmak izini. Önce parmak izi için önce pin koymamız gerekiyor. Şimdi arkadaki sensörü ekliyorum.
Bitti. Klasik uygulama diyelim. Mi 12 arayüzüyle geliyor. En son versiyon Mi 12.5 çıktı ama bu telefon için bence Mi 12 ideal yani. Biraz zaman alacak gibi. Evet, ekran geldi. Bu şekilde göstermiş olalım. Evet arkadaşlar, şimdi şeyden bahsetmiştik. Ekranın özelliklerinden bahsetmiştik. Şimdi geldi. Pile gelelim. Pilde 5000 mAh pil var. Bence güçlü pil, yani zaten uzun kullanımlar için ideal. Çok fazla telefon böyle kurcalamayan, tabii oyun telefonu değil yani oyun için kullanmayan için rahat 2 gün gider. Oyun 10 saat gidiyor. Video oynatma ise 21 saate kadar gidebiliyormuş. Şarj konusunda da micro USB söylemiştik. Micro USB girişi var. Aynı zamanda 5 wattlık şarj oluyor. 5 watt veya 2 watt ile şarj oluyor. Hızlı şarj özelliği yok. Parmak izi okuyucusuna bakalım. Bence gayet hızlı arkadaşlar. Kamera kısmına geldiğimiz zaman arkadaşlar, kamerada ise şu yakından göstermiş olayım. Şu şekilde 13 megapiksellik bir ana kameramız var. Akıllı, yani yapay zeka destekli, aynı zamanda portre modu yer alan, HDR destekli. Hemen alt tarafta küçük bir LED ışığı var yine. İkinci kamera ise 2 megapiksellik makro çekimler için kamera. Üçüncü bir kamera ise de yine 2 megapiksellik portre modu için olan bir kamera. Video özelliğine geldiğim zaman ise en yüksek 1080 Full HD 30 FPS video çekebiliyor. Tabi 720 30 FPS de çekebiliyor. Yani 1080 60 FPS veya 4K yok. Yani bu telefon için beklenilmez zaten. Ön kamera kısmına baktığımız zaman ise şurada bir çentikli kısımda ön kamera yer alıyor. Burada ise 5 megapiksellik yine 1080 30 FPS video çekebilen bir ön kamera var. Yine yapay zeka destekli ön kamera. HDR modu da yer alıyor. Sanal flash kullanıyor. Yani fotoğraf çekmeden önce beyaz bir ekran geliyor. Bunları söyledikten sonra işlemci kısmına baktığımızda ise, yani zaten videonun başında da söylemiştim. MediaTek'in işlemcisini kullanıyor. Helio G35 işlemcisini 2.0 2.3 GHz'lik bir işlemci var arkadaşlar. RAM olarak ise 3 GB'lık RAM yer alıyor ve aynı zamanda 32 GB ve 64 GB hafıza seçeneği yer alıyor. Şimdi telefona bakalım. Bizdeki 64 GB'lık hafızalı 3 GB RAM'lik olanı.
Daha sonra bunu söyledikten sonra Antutu V8 puanı 97.900 puanlık şey var, puanı var. Hafıza kartı destekliyor burada. SIM'in olduğu yerde hafıza kart desteği var. 512 GB'a kadar hafıza kartı destekleyebiliyor arkadaşlar. 2 GB'lık RAM olan seçeneği de var. 3 GB'lık RAM olan seçeneği de var tabii ki. Tasarım baktığımızda ise arka kapak tamamen plastik. Farklı renk seçenekleri var tabii ki. Mavi, turuncu, siyah. Bu mavi rengi, turuncu rengi de güzel bence. Bir de siyah rengi yer alıyor. Yan taraflar da zaten plastik. Herhangi bir metal kısım yok telefonda. Şimdi bir de kamera kısmına baktığımız zaman yani birkaç tane fotoğraf çekelim. Onları da videoya ekleyeceğim arkadaşlar. Bakalım yani kamera kısmında nasıl, iyi mi, kötü mü diye. Genel olarak bunları söylemiş olduk arkadaşlar. Şu şekilde birkaç fotoğraf çekeyim, göstermiş olayım. Şu şekilde tasarım olarak kısmını göstermiş olayım. Arka kapak olarak. Bence giriş seviyesindeki bir telefona göre güzel. Şimdi fotoğraf kalitesine bakalım. Kaç fotoğraf çekmiş olalım. Normal. Evet. Güzel. Tabii ki geniş açı yok. Geniş açı bu telefonda beklemeyin. Şurada modlar yer alıyor. Bir de makro çekim var sadece. Bu kadar yani. Başka herhangi bir geniş açı yok. Hemen bir de makro çekime bakalım. Şu şekilde çok iyi odaklamadı ama yani net değil herhalde. Daha parlak bir yerde çekeyim. Videoda şu şekilde. Bir de arkadaşlar buradan hemen bir ses ve video kısmına bakalım. Tabi burada herhangi bir şey yok. Bu şekilde göstermiş olayım. Tam görünmüş olsun.
Pardon, yanlış oldu. Hemen YouTube'a girelim. Yani bizim videomuza bakalım. Mesela şurada göstermiş olayım.
İncelemesini yapacağız. Böyle güzel bir şekilde kendisi de korunmuş oldu yani poşetli gelmesi
Buradan ayarlardan tabii 4K'yı bile açabiliyor arkadaşlar. Ama tabii ki telefonun ekranı 4K'yı desteklemiyor. Sadece HD Plus yer alıyor. Yine de yüksek bir kalite sunuyor video olarak. Yani 1080 alalım. Biraz geç açılacak.
iyi bir şey aslında. Daha sonra arkadaşlar burada özelliklerinden bahsediyor. 10 inç ekran.
En yüksek seste şu anda.
Güçlü mıknatıs özelliği, istediğin metal yüzeye yapıştırılabilir. Özellikle buzdolabına yapıştırılabilir not yani not almak için.
Buradan da yine
Çiz, boya, not al. Daha sonra silebiliyorsunuz.
ekran güzel yani.
Normalde bir
Ekran iyi bence. Gayet renkler canlı, güzel. Telefonla ilgili sorularınız olursa beklerim. Kanalımda abone olup destek verirseniz çok sevinirim. Başka incelememi istediğiniz telefon olursa yorum kısmına yazabilirsiniz.